Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Artık Riot kullanılmayan inaktif hesapları kapatacakmış. Peki hangi hesaplar silinecek? Burada yazıyor. Mesela diyor ki hesap açıldığından beri oyun içi alışveriş birimi alınmamış olmalı diyor. Yani burada demek istiyor ki hesabınıza hiç VP yatırmamış olmanız lazım ki hesabınızı kapatalım. Bunların hepsi geçerliyse hesabınız kapanır arkadaşlar. Peki hesabınız diyelim size Riot'tan mail geldi, hesabınızı kapatacağız diye. Ne yapacaksınız? Zaten burada yazıyor mail göndereceğiz falan diye. Oyuncu desteğe gidiyorsunuz. Oyuncu destekten de hesap silme sürecini iptal ettiriyorsunuz abi. Diyorsunuz ben inaktif değilim, hesabımı silmek istemiyorum falan filan, işte oradan hesabınızın kapatma sürecini iptal edebilirsiniz. Bunu da Riot neden yapıyormuş arkadaşlar? Hemen göstereyim size. Şöyle şurada zaten okuduğunuz zaman anlarsınız. Diyor ki verilerinizi size daha iyi bir deneyim sunabilmek için kullanıyoruz. Ve eğer onlara ihtiyacınız yoksa bizim de yok demektir demiş ve bu yüzden verilerinizi tutmama gerek yok kardeşim. Hesabınızı silelim gitsin inaktif olanların demiş. Yani dikkat edin, hesabınız silinebilir, kapanabilir. Görüşmek üzere.